Gençler merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Nükleik asitler ve ATP konusuna başlıyoruz. DNA ve RNA'yı bir videoda, ATP ve metabolizmayı ikinci videoda işleyeceğiz. Sonrasında checkpoint ve soru çözümü gelecek. Hadi gelin birlikte öğrenelim. Nükleik asitlerin yapı taşlarına baktığımızda tabii ki nükleotitleri göreceğiz. Burada azotlu organik baz var. 5 karbonlu şeker ve fosfat. Şimdi bazla şeker arasında hangi bağ var? Glikozit bağı. Şekerle fosfat arasında ester bağı var. Hatırlayalım, karbohidratlarda glikozit, proteinlerde peptit, lipitlerde ester bağı vardı. Burada da bakın glikozit ve ester bağı var ama peptit bağı yok. Baz artı şekere şu şekilde arkadaşlar nükleozit diyeceğiz. İşte bu nükleozit yapıya fosfat eklediğiniz anda adı nükleotit olacak. Mesela adenin bazını hem DNA'da hem RNA'da kullanabilirsiniz. Ama adenin nükleozitini ya da adenin nükleotitini ikisini de ortak kullanamazsınız. Neden? Çünkü şeker bozacak. 5 karbonlu şeker DNA'da deoksiriboz, RNA'da ribozdu. Zaten DNA'yı bakın şimdi isimlendirirken ne yapacağım? Deoksi ribo nükleik asit. Yani aslında ne yaptım? DNA'yı şekeriyle isimlendirdim. RNA'da ne olacak? Ribonükleik asit. Onu da şekeriyle isimlendirdim. Demek ki nükleik asitler şekeriyle isimlendiriliyor. Dön yukarı hocam. A, T, G, S, U bazları kullanılarak kaç çeşit nükleotit yazılabilir? Şimdi bizim konumuz DNA ve RNA. Doğru mu? DNA için baz artı şeker artı fosfat. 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 Hemen şimdi RNA için de yazalım. Hocam A artı R artı P, U artı R artı P, G artı R artı P, S artı R artı P. Şimdi diyor ki öğrencim, hocam A, T, G, S, U var. 5 çeşit baz varsa 5 çeşit nükleotit yazılır. Öyle olmuyor işte. Nükleotitte ne vardı? Şeker vardı. Dolayısıyla sen DNA için 4, RNA için 4, aslında 8 çeşit nükleotit yazıyorsun. Tamam mı? Urasil RNA'ya özgü, timin DNA'ya özgü baz diyoruz ama bunları tek tek yazacağız zaten. Merak etmeyin. Peki DNA molekülüne başlayalım o zaman. RNA moleküllerinin üretiminden sorumlu, kalıtımdan sorumlu hocam. Canlılarda kalıtım molekülü kimdir? DNA'dır. Virüs deseydi DNA ya da RNA olacaktı. Hidrojen bağlarıyla birleştirilmiş sarmal yapıdadır. Yapısındaki pürinler Ankara gücü, pirimidinler Trabzonspor'du.
Pürin pirimidin eşitliği aranıyor. Neden? Çünkü şu şekilde zincirleri yazdığınızda A'nın karşısına T, G'nin karşısına S gelecekti. Yani pürinin karşısına pirimidin, pürinin karşısına pirimidin gelecekti. Dolayısıyla arkadaşlar X kadar A varsa X kadar T, Y kadar G varsa Y kadar S. Öyleyse Ankara Gücü bölü Trabzonspor eşittir 1 olacaktı. İşte bu evrensel bir kuraldır, tamam mı? Dolayısıyla A bölü T 1 olacak, G bölü S 1 olacak. Baz bölü şeker sayısı 1 olacak. Şeker bölü fosfat sayısı 1 olacak. Neden hocam? Çünkü baz artı şeker artı fosfat bir nükleotit ediyorsa bu oran değişmeyecek. Bir nükleotitte bir fosfat var, bir şeker var, bir baz var. Yani ben size diyeceğim ki bir DNA'da 1000 tane nükleotit var. Kaç baz var? 1000 tane diyeceksin. O zaman nükleotit bölü baz 1 hocam. Bu şekilde çıkaracaksın. Şimdi A ile T arasında ikili, G ile S arasında üçlü hidrojen bağları var. MEB kitabında sayfa 67'de üstte göreceğiniz bir cümle var. Hidrojen bağları zayıf bağlar. Bu bağlar oluşturulurken su açığa çıkmaz. Tamam? Böyle bir cümle geçiyor. A ile T arasında ikili, G ile S arasında üçlü hidrojen bağı var. Bence burada yıldızı hak eden şey nedir? GS oranı arttıkça, yani bir DNA molekülün içerisindeki G sayısı S sayısı arttıkça sağlamlığı artıyor arkadaşlar. Neden hocam? Çünkü üçlü hidrojen bağı sayısını arttırmış oluyorsunuz. O yüzden aynı sayıda nükleotit içeren DNA moleküllerinin sağlamlıkları nasıl kıyaslanır? Tabii ki içindeki hidrojen bağı sayısı ile. Yapısındaki monosakkarit deoksiriboz arkadaşlar. Bakın burada bir tane oksijen eksik. Kararlılık için bu çok önemliydi demiştim. Bunu ileride nükleik asit protein sentezinde zaten söyleyeceğim tekrar. Yarı korunumlu eşleme ile sayısını arttırabilir. Sentezi sırasında hidrojen bağlarını açan enzim helikazdır. 5 üssü 3 üssü yönünde zinciri uzatan, yani 3 üssüne nükleotitleri taka taka ilerleyen enzim polimerazdır. Replikasyon sırasında oluşturulan DNA parçacıkları arasındaki boşlukları kapatan enzim ise ligazdır. Yine çıkmış sınav sorusu. Yıkımından nükleazlar sorumlu. Tabi burada biz DNA az diyelim geçelim ama pankreastan ileride diyeceğiz ki işte nükleaz sentezlenir ve buradan duodenumun içerisine aktarılır. Kalıcı değişimlerine mutasyon denir ve histon proteinlerinin üstüne sarılarak kromatin iplik yapısını oluşturur. Arkadaşlar bakın, DNA molekülün yapısında amino asit ya da protein bulunmaz. Sonuçta bakın bilginizi kullanmayı öğrenmeniz lazım. Ben size baz artı şeker artı fosfat bir nükleotittir dedim ve binlerce yüz binlerce nükleotit DNA'yı oluşturur dedim. Nerede amino asit?
Nerede peptit bağı? Nerede protein? Yok hocam. Eğer DNA'ya sen proteini eklersen bunun adı kromatin olur. Unutmayacaksın. Kromatinler de kısalıp kalınlaşarak kromatitleri meydana getirir. Şimdi dön yukarı. Bunlardan hangisi adenin, hangisi timin, hangisi guanin, hangisi sitozin? Nasıl anlayacağım? Şimdi öncelikle bunu anlamam için pürin ve pirimidin ifadelerini anlamam lazım. Pürin çift halkalı demek. Pirimidin tek halkalı demek. Pürin Ankara gücüydü, pirimidin Trabzonspor'du. Tamam. Şimdi gelelim buraya. Hocam pürin, pürin. Pürin çift halka demek. Çift halka, çift halka, çift halka, çift halka. Pirimidin de tek halka. Tamam. Bu okul kitabında çift halkayı şöyle anlatıyor. Bir tane altılı, bir tane beşgen, diğerinde bir tane altıgen var diyor. Hocam bak. Eğer ikili hidrojen bağları görüyorsam A ile T arasında ikili değil miydi? Evet. A da çift halkalı değil mi? Bu A, bu T oldu otomatik olarak. G ile S arasında 3 hidrojen bağı vardı. Doğru mu? Guanin çift halkalı pürin, diğeri o zaman sitozin oldu. Bu şekilde yazacaksın. Ve bak burada şekerler var. 5 karbonlu deoksiriboz. Burada da fosfatlar var. Peki hocam zincire baktığım zaman şu şekilde bir omurga yapısı var. Doğru mu? Evet. Zincirin omurgasını fosfatla şeker oluşturuyor. Ve arka arkaya gelen nükleotitleri birbirine bağlayan bağların adı nedir diye soru sorarlarsa tek bir zincir üzerinde arka arkaya gelen nükleotitleri birbirine bağlayan bağ işte burası. Ama nasıl isimlendireceğim? Çok basit. Fosfatla şeker arasında ester bağı vardı, doğru mu? Ester, ester, fosfat, fosfodiester. Fosfodiester. Tamam, süper. Şimdi ben 1000 tane nükleotit yazsam buraya kaç tane fosfodiester bağı oluşur? N-1'den 999 tane. Peki. Gelelim RNA'ya. Evrensel bir tepkimi olan protein sentezinden sorumludur ve DNA'dan aldığı şifreyle ona uygun proteinleri sentezlerler. Kalıtımdan sorumlu olabilirler mi? Hocam ne vardı? Virüsler vardı. Virüsler DNA ya da RNA taşırlardı. RNA virüsleri kalıtımdan sorumlu molekül olarak RNA'yı taşıyorlar. Mesela koronavirüs. Özellikle bilmemiz gereken çeşitleri ribozomal RNA, taşıyıcı RNA, mesajcı RNA. Ribozomal RNA'ya baktığınız zaman neyin yapısında? Ribozomun. Taşıyıcı RNA'ya baktığınız zaman görevi ne? Amino asit taşımak. mRNA'ya baktığınızda adı üstünde mesaj taşır. Neyin taşındığına da dikkat edin arkadaşlar. Mesaj taşıyan mRNA, amino asit taşıyan tRNA, ribozomun yapısına katılan ise ribozomal RNA ve hatta bu ribozomal RNA ribozim olarak karşımıza çıkacak ve enzim özelliği gösterecek.
T ve RRNA yapısında hidrojen bağı bulunur. Hep soruyorsunuz. Hocam RRNA nasıl olur? Biz işte sadece tRNA öğrendik. Hayır arkadaşlar. Okul kitabı sayfa 70. Üst paragraflarda göreceksiniz. RRNA'da katlanırken hidrojen bağlarıyla katlanır. Anlaştık mı? Bunu da TR Türkiye olarak kodlayın. Pürin bazları yine Ankara Gücü. Pirimidin bazları bu sefer Urfa Spor, çünkü buna özgü baz urasildi. Pürin pirimidin eşitliği aranmaz. Neden? Çünkü tek zincirli bir yapıdan bahsediyorsunuz arkadaşlar. Hani burada kaç tane U, kaç tane A, G, S bilemezsiniz. Olabilir mi hocam? Olabilir ama böyle bir kural yok. Öyleyse bunda A artı G bölü U artı S şeklinde bir oran ya da 1'e eşitlik söylenmez arkadaşlar. Yapısındaki monosakkarit yani 5 karbonlu şeker riboz kendine eşleyemez. RNA polimeraz enzimi ile arkadaşlar DNA molekülü üzerinden transkripsiyonla yani yazılım ile sentezlenir. Yine nükleaz arkadaşlar RNA az şeklinde de yazılıyor. Nükleazla yıkılır. Tepkimelerde tekrar tekrar kullanılabilir tabii ki. Değişimlerine mutasyon denir mi? Eğer virüsten bahsediyorsak virüsün kalıtım molekülü olduğu için evet, bunu gönül rahatlığıyla söylersin. Ama canlı hücrelerde RNA'larda bir problem olduğunda ya yıkılırlar arkadaşlar ya da zaten onların sentezlediği proteinden hiçbir şey olmaz. Peki burada RNA'ların miktarlarına dikkat çekelim. rRNA, tRNA, mRNA ritim şeklinde kodlayın. Bakın %80, %15 ve %5 şeklinde yüzdece hücre içerisinde bulunma oranları. Başka RNA tipleri de var arkadaşlar. Bunlar ortalama oranlar o yüzden. Santral dogma olayına bakalım. DNA arkadaşlar kendini eşlerse replikasyon olur. DNA'dan RNA sentezlenmesine transkripsiyon denir. RNA'nın ribozoma gidip hadi protein sentezleyelim demesi ise translasyondur. Şöyle yazalım mı bunları? 1. Replikasyon, DNA'nın DNA'yı eşlemesi ve eşleme arkadaşlar yarı korunumludur. Ne demek hocam bu yarı korunumlu? AYT konusu aslında. Zincirler şu şekilde mesela zincirler açıldıktan sonra her iki zincir karşısına arkadaşlar yeni bir zincir yapar. Yani siz DNA'yı parçalayıp tekrar üretemezsiniz. DNA'nın zincirlerinden birini koruyup onun karşısına yeni zincir üretirsiniz. Ancak RNA'lar öyle değil arkadaşlar. RNA'lar evet tekrar tekrar kullanılabilir doğru ama yıpranmış RNA'lar ya da yıkılması gereken RNA'lar yıkılır, tekrar sentezlenebilir. Sonuçta DNA'dan gelen şifreye göre RNA sentezlenir. Yazalım. 2 numaralı olayımız transkripsiyon yani RNA sentezi.
RNA kim üzerinden sentezleniyormuş canlılarda? DNA üzerinden sentezlenir. RNA kendini eşleyemez arkadaşlar. Üçüncü olay protein sentezi, translasyon. Protein sentezi evrensel bir olaydır. Ribozomlarda gerçekleşir. Prokaryotta olsa, ökaryotta olsa. Peki şöyle bir soru sorsam size, desem ki bu bir santral dogma olayı, işte bilgi akışını gösteriyor, doğru mu? Peki protein sentezi için DNA replikasyonu şart mıdır? Cevap tabii ki hayır hocam. Yani şimdi ben protein sentezlemek için DNA mı eşleyeceğim? Yo. Burada öyle gösterilmiş gibi hayır. Burada bir bilgi akışı gösterilmiş. Sonuçta bölünemeyen hücreleri düşünün arkadaşlar. Bölünemiyorsa DNA'sını eşlemiyor demektir. Ama onlar inanılmaz derecede fazla metabolik faaliyetlere sahip. Mesela sinir hücresini düşünün. Dolayısıyla sakın buna evet cevabı vermeyin. Hemen şuraya yazalım. Sinir hücresi bölünemez. Tabii ki bölünemeyen bir sürü hücre var. Sinir hücresi özelinde konuşalım ki akılda kalıcılığı fazla olsun. Sinir hücresi bölünemez ama inanılmaz şekilde protein sentezi yapar. Tamam? Peki. Bir soru daha sormak istiyorum arkadaşlar. Mesela diyelim ki replikasyon, transkripsiyon ve translasyon. Bunlar canlılarda nerede gerçekleşir? Eğer ökaryot bir canlıdan bahsediyorsanız bakın, yani zarlı organel ve çekirdeği varsa bir nolu olay nerede gerçekleşir? Çekirdek, mitokondri ve kloroplast içinde. Organellerde diyeceğim ki mitokondri ve kloroplastın kendi DNA'sı, kendi RNA'sı, kendi ribozomları var. Sonuçta DNA çekirdeğin içinden çıkamaz, mitokondriden kloroplastın içinden çıkamaz. O zaman replikasyon yani DNA'nın kendini eşlemesi bunların içinde olur. Geldim iki nolu olaya. İki nolu olayda transkripsiyon. Yine ökaryot için cevaplayalım. Hocam sonuçta DNA çıkamaz dediysen DNA'nın üzerinden RNA sentezi nerede olur? Çekirdek, mitokondri ve kloroplast içinde olur. 3 nolu olay zaten evrenseldir dedin. Ribozomlarda gerçekleşir. İşte ribozom neredeyse. Ribozom nerede hocam? Sitoplazmada olabilir. Granüllü endoplazmik retikulumun üzerinde olabilir. Mitokondri içinde, kloroplast içinde olur. Ancak protein sentezi çekirdek içinde olmaz arkadaşlar. Çekirdek içinde protein sentezi olmaz. Bunu ister buraya yazın, ister checkpoint'e yazın. 5-6 defa daha söyleyeceğim. Çekirdek içinde protein sentezi olmaz. Peki canlı prokaryotsa hocam? Prokaryotlarda bir nolu olay nerede gerçekleşir? DNA nerede? Sitoplazmada. Öyleyse ya sitoplazma. İki nolu olay nerede gerçekleşir? DNA üzerinden yapılan bir şey. DNA nerede? Sitoplazmada. Tamam. 3 nolu olay nerede gerçekleşir? Ribozomda hocam.
Organellerde size ribozomu anlatırken şunu söyleyeceğim. Prokaryot canlıların ribozomları ökaryot canlıların ribozomlarından boyut olarak küçüktür. Yani arada sadece böyle anatomik bir fark var. Ama sonuçta fizyoloji düşündüğünüzde evrensel yapı protein sentezi için nedir? Ribozomdur hocam. Burada bir mola verelim. Sonrasında ATP ve metabolizma konuşacağız.